Dijiport Medya takipçilerim merhaba. Bugün Krohne Akademi'yi Türkiye'de düzenleyen 3 organizatör firmanın temsilcileriyle beraberiz. Krohne'den Can Werther, Phoenix Contact'tan Toygar Turgut ve Samson'dan Mahir Bağır ile birlikteyiz. Can Bey, öncelikle dilerseniz sizle başlayalım. Krohne Akademi'den kısaca bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Krohne, Samson ve Phoenix Contact firmaları alanlarında dünyanın öncü firmaları arasında olan 3 Alman firması. Her üç firma da otomasyon üzerine çalışıyor. Ama otomasyonun birbirini tamamlayan ayrı alanlar üzerinde çalışan 3 firma bu 3 firma. Uzun yıllardan bu yana dünya genelinde geliştirilen bilginin son kullanıcılarla, sistem entegratörleriyle, ilgili çevrelerle paylaşıldığı ve gerçekten dünya genelinde ses getiren Krohne Akademi etkinliğini düzenleyen bu üç firma. Türkiye'de de 2012 yılından bu yana Krohne Akademi etkinliklerini düzenliyoruz. Ben öncelikle şundan bahsetmek isterim. Otomasyon alanında A'dan Z'ye bütün bölümü kapatan bir işbirliğinden söz ediyoruz burada. Bugüne kadar son derece başarılı paylaşımlarda bulunduk bu üç firma olarak. Ve şu ana kadar çok da iyi tepkiler aldık. Krohne Akademi 9.sunu düzenleyeceğiz. Ne yazık ki pandemi sebebiyle 2 yıl ara vermek durumunda kaldık. Ama her yıl 4 ayrı ilde, bu tabii 4 il sürekli değişiyor. 4 ayrı ilde mutlaka düzenliyoruz Krohne Akademi'yi. Ben biraz konseptinden bahsetmek isterim Krohne Akademi'nin. Bir kere öncelikle Krohne Akademi bütünüyle serbest ve ücretsiz bir organizasyon. Burada etkinliğin düzenlendiği illerde katılımcıları, konuklarımızı 3 ayrı salonda ağırlıyoruz. Bu 3 ayrı salonda otomasyonun olası bütün gereksinimlerini yanıtlayacak tam günlük eğitim çalışmaları düzenliyoruz. Bir ana salonda müşterilerimizi karşılıyoruz. 3 ayrı salonda programları önceden ilan edilmek suretiyle gelişen teknolojinin getirdiği yenilikleri, bu konunun temellerini, müşterinin talep ettiği, merak ettiği gelişmeleri aktarabildiğimiz bir platform sağlıyoruz. Bugüne kadar çok güzel tepkiler aldık. Gerek dünya genelinde, gerek Avrupa'da, gerek Türkiye'de. Bu birlikteliği ve bu organizasyonu daha uzun yıllar sürdürmeyi planlıyoruz üç firma olarak.
Dilerseniz bu üç firmayı kısa kısa hem ürün gruplarıyla hem de çözümleriyle, hizmetleriyle tanıyalım. Öncelikle sizle başlayalım.
Benle başlayacaksınız.
Aynen.
Evet, teşekkür ederim Serkan Bey. Bildiğiniz üzere Samson 1985 yılından beri Türkiye pazarında faaliyet gösteriyor. Almanya'da kurulu Samson AG'nin Türkiye kuruluşu. Samson AG tabii 115 yıllık bir köklü geçmişe sahip bir firma. 1907 yılında kurulmuş. Tamamen otomasyonun son kullanım noktasındaki kontrol vanalarına yönelik çalışmalar yapıyor. Bu anlamda kendi bünyesinde, kendi klasik ürün grubu haricinde Bir prosesin ihtiyaç duyabileceği tüm kontrol vana gruplarını Samson bünyesinde barındırıyor. Bu noktada 1985 yılından beri Türkiye'de üretimlerine Samson devam ediyor. İşte dünyadaki 7 fabrikasından biri Türkiye'de. Bu anlamda artık bir nevi yerli bir marka hüviyetine bürünmüş bir firmadır Samson. Türkiye'deki Krohne Akademi etkinliklerine Krohne ve Phoenix Contact'la beraber 3 firma olarak katılım gösteriyoruz. Oldukça ilgi çeken etkinlikler. Açıkçası oldukça memnunuz. Tabii pandemi girdi araya, bu etkinlikleri yapamadık. Bu seneden itibaren yapmaya devam edeceğiz.
Sanırım detaylarını da biraz sonra Can Bey'den alıyor olacağız. Evet. Çok teşekkürler Mahir Bey. Dilerseniz Toygar Bey'le devam edelim. Biraz Phoenix Contact'tan bahsedelim istiyoruz.
Phoenix Contact 1923 yılında Almanya'da Essen şehrinde kurulmuş. Önümüzdeki yıl 100. yılını kutlayacak olan bir firma. Bununla birlikte Türkiye organizasyonu olarak da 1986'dan beri Türkiye'de faaliyet göstermekteyiz. Bütün dünyada 55 ayrı ülkede kendi satış organizasyonu ki Türkiye'de bunlardan birisi. Bunun yanında da 11 ayrı lokasyonda da üretimi bulunmaktadır. Bütün endüstrilere, endüstrinin çok farklı noktalarında çok farklı çözümler sunuyoruz. Krohne Akademi ile birlikte de bizim otomasyon, endüstri otomasyondaki yenilikler, çözümlerimizi aktarıyoruz. Can Bey'in de bahsettiği gibi Krohne Akademi kısmında tamamlayıcı firmalarız, tamamlayıcı markalarız hatta o noktada birbirimizle bir müşterinin ihtiyaçlarını çok rahat karşılayabilecek bir altyapıya sahibiz. Krohne Akademi etkinliklerinde de hem yeniliklerden bahsediyoruz, bununla birlikte demo çalışmaları yapılıyor. Buraya gelen katılımcılar yenilikleri takip edebiliyorlar. Komple sistem çözümlerini gözlemleyebiliyorlar. Biz de o noktada birçok müşterimizden çok çok olumlu geri bildirimler aldık.
Çok teşekkürler Toygar Bey. Can Bey, dilerseniz siz de devam edelim. Krohne'nin ürün gruplarını ve çözümlerini sizden dinleyelim tekrar.
Krohne geçtiğimiz yıl 100. yılını kutlayan, merkezi Duisburg, Almanya'da bulunan ölçüm enstrümantasyondaki dünyanın öncü firmalarından bir tanesi. Toygar Bey'in, Mahir Bey'in de bahsettiği gibi otomasyonun birbirini tamamlayan alanlarında 3 firma birlikte hareket ediyorlar. Krohne bu birlikteliğin ölçüm enstrümantasyonu, yani kontrol sistemine veri üreten, fiziksel büyüklükleri ölçen ekipmanların üretim, tedarik ve satışını yapan bir firma. 1974'ten bu yana Türkiye'de aktif olarak bulunan bir firma. Dünya genelinde 16 tane fabrikası var farklı ülkelerde. Biz Türkiye'de doğrudan Avrupa Organizasyonu'nun Avrupa'daki fabrikalarda üretilen ekipmanların projelendirilmesini, uygulamasını sağlıyoruz. Bu üç firmanın birlikteliğinde aslında biz kullanıcıya endüstriyel otomasyon kavramı ile ilgili bütün yenilikleri aktarmayı, son kullanıcıların bilmesi gereken veya ilgi duyduğu alanlardaki ayrıntıları paylaşmayı hedefliyoruz. Dilerseniz ben buradaki Krohne Akademi etkinliğinin içeriğinden de biraz bahsetmek isterim. Bu yıl Türkiye'de iki ilde düzenleyeceğiz. Normalde 4 ilde düzenliyoruz ama ister istemez 2019'dan bu yana pandemi nedeniyle bir ara vermek durumunda kaldık. Bu yılda pandeminin izin vermesi sayesinde tekrar Krohne Akademi'yi 2022 organizasyon olarak yapmayı planladık. Ama tabii yılın ilk yarısını geçmiş olduğumuz için ancak iki ilde düzenleyebileceğiz. Bunlar da İzmir ve Adana olacak. 27 Eylül 2022 Salı günü İzmir Kaya Convention Center'da gerçekleşecek. 29 Eylül 2022 Perşembe günü de Adana Hilton Oteli'nde gerçekleşecek. Buradaki konsepte bir büyük ana salon, 3 firmanın birlikte açılışını yaptığı, genel bilgilendirmenin yapıldığı, müşterilerimizin ağırlandığı, daha doğrusu katılımcıların ağırlandığı bir büyük salon ve o büyük salona bağlı olarak 3 tane de ayrı salonun bulunduğu ve her 3 firmanın da az önce sözünü ettiğimiz gerek temel bilgileri gerekse inovasyonları aktarabildiği, ona göre dizayn edilmiş 3 ayrı salonun bulunduğu bir organizasyon. Tabii organizasyonumuz ön kayıtlı olarak gerçekleştiriliyor. Katılmak isteyen müşterilerimizin ve katılımcıların önceden kayıt yaptırması gerekiyor. Bu kayıt gerek internet üzerinden olabilir, gerekse bizim ekiplerimizle iletişim kurmalarıyla sağlanabilir. Bu organizasyonların sonunda katılım sertifikası sağlıyoruz katılımcılara. Ve gerçekten de bir beyin fırtınası sağlıyoruz aslında burada. Türkiye'de 9.'yu yapabilmemizin bu alandaki etkinliklerde öncü olmasının da temel nedeni biraz da orada bir beyin fırtınası sağlayabilmemiz. Düşünün, bir salonda endüstriyel otomasyonun herhangi bir başlığını konuşurken orada bir katılımcı kendi sahasından bilgi aktarıp soru sorabiliyor. Bir başka katılımcı orada yaşanmışlıklarını aktarabiliyor. Orada bizlerle sağlanan ve konunun uzmanlarıyla sağlanan görüş alışverişi gerçekten çok değerli bir etkileşim sağlıyor. Bugüne kadar biz Türkiye'de bu organizasyonla önemli bir vizyon açtığımızı düşünüyoruz müşterilerimiz için. Tabii bu etkileşim karşılıklı. Biz de katılımcılardan ciddi anlamda bilgiler alıyoruz, birçok şey öğreniyoruz ve biz de bugüne kadar sahadan gelen, sahada birikmiş olan ve Ar-Ge ile birikmiş olan bilgileri katılımcılarla paylaşıyoruz. Bugüne kadar çok başarılı çalışmalar gerçekleştirdik. Ben eminim 2022'de de çok başarılı çalışmalar yapabileceğimizi düşünüyorum. Tabii sadece 2022 değil, 2023, 2024 uzun vadeli olarak planlamalarımız var bu konuda.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet, bugün Can Merter, Toygar Turgut ve Mahir Bağır'la birlikteydik. Krohne Akademi etkinliklerinin üzerine konuştuk.
Krohne Akademi 2022 etkinliklerine katılmak isteyen teknik kişiler için tarihleri tekrar vermek isterim. 27 Eylül'de İzmir'de, 29 Eylül'de ise Adana'da gerçekleşecek. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşçakalın.